Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Çünkü neden böyle diyorum? Artık arkadaşlar 100.000 aboneye çok yaklaştık. 95.000 abone olduk ve son 5.000 arkadaşlar 100.000 aboneye adım atacağız ve çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum ve teşekkür ediyorum. O 5.000 kişi de şimdi hemen takiplere, yani abone ola bassın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bugün size nasıl video çekeceğim? Bugün uzun zamandır yapmak istediğim bir alışverişi yaptım arkadaşlar en sonunda. Neden bu alışverişi yapmak istiyordum ama hani böyle alacağım hepsini aynı sitede bulamıyordum. Hani her şey mesela her şeyin olduğu bir site bulamadım asla ya da güvenli mi değil mi? Hep çok arada kaldım arkadaşlar. Ama ben sonunda buldum ve gördüğünüz gibi burada dev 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 kutular var. Birazdan sizlere bunları da göstereceğim. İlk önce birazcık siteden bahsetmek istiyorum. Site gerçekten çok güvenli bir site ve şu anda sitede indirim var arkadaşlar. Hatta bizim şu şekilde bir kodumuz da var. KS10 diye. Bunu açıklamaya ve ekrana da yazacağız. Sitenin adı kitapsayfam.com arkadaşlar. Ve şu anda indirimlerde bulunmakta dediğim gibi her yaş uygun yks, lgs, orta öğretim her şey var. Ve gördüğünüz gibi 99 TL üzeri alışverişlerde kargo bedava arkadaşlar. Ben de bütün böyle istediğim kitapları, aklımda olan tüm kitapları, test kitaplarını aldım. Hepsini sipariş ettim ve isterseniz tripoda yerleştirelim kamerayı ve size ayrıntılı bir şekilde ben de kitapları göstereyim. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bu sitenin en güzel yanlarından biri de kapıda ödeme gibi bir güvenilirliğinin olması. Her zaman annenizden babanızdan izin koparamıyorsunuz. Ama kendi paramla kitap alacağım deyince anneniz babanız da kızmaz büyük ihtimalle. Ve kapıda ödemede güvenli bir şekilde dediğim gibi harçlıklarınızla da alışveriş yapabilirsiniz bu siteden. Evet arkadaşlar, kameramızı yerleştirdik. Artık biraz ayrıntılı konuşurken bir an önce kutularımı da açıp sizlere hangi kitapları sipariş ettiğimi göstermek istiyorum. Dediğim gibi kapıda ödeme gibi bir özelliğinin olması gerçekten çok güzel. Sitenin linkini açıklamalara koyarız. Bizim indirim kodumuz KS10'la %10 indirimde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kutuların üstü biraz deforme gibi görüyorsunuz. Ama orada bizim adres bilgilerimiz vardı ve biz onları yırttık. Yani o yüzden öyle. Normalde bu şekilde gayet düzgün geldi bu arada. Çok sağlam geldi kutular. İçine sizinle bakmak istedim. İçini açıp kendim bakmadım o yüzden. Ha, bantı törpüyle kesmeye çalıştım ama yapamadım. Sahra bana makas verirsen çok iyi olacak. Evet. Şimdi şöyle keselim.
Evet, bu kolimizi hop, açtım. Şimdi içindekileri göstereceğim. İlk öncelikle benim hocam tyt matematik video ders defteri var arkadaşlar. Bunu böyle görmüştüm daha önce. İnternette olsun falan filan. Çok da istiyordum. Bunlardan böyle birkaç set aldım. Onları sizlere göstereceğim. Buradan böyle benim hocam tyt matematik var. Bu arada biliyorsunuz ki tyt 9. ve 10. sınıf konularını kapsıyor. Ben tyt aldım çünkü tyt çalışmaya başlamak istiyorum bir an önce. Çünkü ne kadar önce o kadar iyi diye düşünüyorum. O yüzden 9. sınıf konuları olan kısımları çözmeye başlayacağım. 10. sınıf konularını da zamanı geldiğinde çözeceğim arkadaşlar. Burada da benim hocamın yine tyt fizik soru bankası var arkadaşlar. Bu şekilde. Henüz AYT kitapları satın almaya başlamadım. Çünkü AYT biraz daha alan yeterlik olduğu için 12. sınıfları falan kapsıyor. O yüzden onu almadım. tyt Türkçe video ders defteri var. Bu arada gördüğünüz gibi kitaplar da sapsağlam gelmiş. Hiçbir şekilde bir deforme, kıvrımlık ya da bir kopukluk falan yok. Gayet hani kendiniz sanki gidip kırtasiyeden elinizle seçmişsiniz gibi. Kimya video ve ders defteri var. Biyoloji soru bankası var. Yine tyt 2022. 2022 biyoloji video ders defteri var. Coğrafya soru bankası ve coğrafya video ve ders defteri. Sözelden sanırım Türkçe ve coğrafyayı aldım <laughs> çünkü bu sene e-okul notlarım videosunda izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de kesin izleyin arkadaşlar. Orada sözelde tek kötü notum olan dersler coğrafya ve Türkçeydi. Bu yüzden belki desteği olur falan <laughs> diye aldım sözelden o dersleri. İzlemediyseniz de bu arada o videoyu kesin izleyin. Çok güzel bir videoydu. Evet, şimdi ikinci kolimize geçiyorum. Tut tut tut. Bu arada şöyle diyeyim, burada böyle setler de var. Yani nasıl setler derseniz, atıyorum bu benim hocam mesela video ders defteri ve soru bankasını alacaksınız. İkisi ayrı ayrı, mesela tanesi 35 lira, ikisi beraber 70 liraysa bu iki kitap böyle ikisinin beraber satıldığı 60 liraya setler de var. Hani öyle çok güzel özellikleri de var. Onlara da göz atabilirsiniz siteden kesinlikle. Çok da avantajlı, güzel bir site.
Burada o video ders defteri matematiğin bir de soru bankası çıktı. Soru bankasını da istemiştim. Böyle ikili set olarak istiyordum ben de. O yüzden ondan bahsettim. Sonra Tonguç'un 0'dan 9'a sözel seti var burada arkadaşlar. İçinde tarih, coğrafya ve Türk dili edebiyatı var. Bunun içini açıp size göstermeme gerek var mı? Bunu en son size içini açıp göstereyim. Kimyanın soru bankası var. Fiziğin video ve ders defteri var. Türkçenin soru bankası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim setlerim ikili setler. İstediğim setler ikili setlerdi bu şekilde. İkinci kolimiz de bitti. Bir an önce üçüncü kolime geçmek istiyorum. Gerçekten dev bir test kitabı, sezonluk dev bir test kitap alışverişi oldu. Ben gayet çok memnun kaldım siteden. Daha sonra da test kitabı ihtiyacım olduğunda göz atacağım ilk sitelerden biri olacak bu site. Evet. Evet. Şimdi bunları göstereyim sizlere bu koliyi. Burada Merkez Yayınları'nın analitik tyt fizik konu soru fasikülleri var. Birazcık konudan bahsediyor. Çıkmış sorulardan bahsediyor. Ve de arkadaşlar soru çözümü var içinde. Gayet güzel ve içerikli kitap bu da. Güzelmiş. Sonra Tonguç'un 0'dan 9'a sayısal seti de var. Bunun içinden kimya, biyoloji, fizik ve matematik çıkıyor. Bu da güzel. Hoppa! Daha sonra şuradaki kitapları da çıkartayım. Bunu artık kenara atabiliriz. Burada tyt Türkçe Soru Bankası var. Bu da Hız ve Renk Yayınları'nın bu şekilde bir kitabı. Bu nasıl bir kitap? Bu da güzel. Gayet güzel soruları var. Bunlardan bu arada bundan da çözebilirim. Çünkü soruları tam benim sevdiğim tarzda. Sonra 9. sınıf kimya simülatör yayınlarının soru bankası var. Bu şekilde. Bu sene bundan bizim okulumuz biyoloji ve fiziğini sanırım aldırmıştı bu kitabın. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Gerçekten beğendim. Bu setlerinin içine de açıp bakalım arkadaşlar beraber. İlk önce sayısal setin içini açayım ve göstereyim sizlere.
Evet, burada matematik kitabı yine sapsağlam gelmiş. Bunun içinde konu anlatımları ve soru çözümleri var. Yani konuyu derste dinledikten sonra ilk direkt bu kitaptan çözerseniz var ya, yani daha da bir şey demiyorum, çok iyi oluyor. Burada kimya soru bankası var 0'dan 9'a. Bu da aynı şekilde konu anlatımlı ve sonra da soru çözümü. Biyoloji yine konu anlatımlı ve soru çözümlü. 0'dan 9'a fizik, bu da yine konu anlatımlı ve soru çözümlü. Bu kitap da çok güzel, renkleri rengarenk. Sonra sözel set var arkadaşlar 0'dan 9'a. Bunu da hemen açalım. Evet. Coğrafyamız var. Konu anlatımlı. Gerçekten çok güzel. Rengarenk kitaplar. Burada Türk Dili ve Edebiyatı var. Konu anlatımı ve soru bankası. Ve tarih var arkadaşlar. Bitirmeden önce son bir kez daha söyleyeyim. KS10 koduyla %10 indirim kazanabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Benim videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalımı takip etmeyi unutmayın ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.